Niğde İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanlığı koordinasyonunda faaliyetlerini sürdüren Niğde Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne bağlı Toplum Ruh Sağlığı Merkezi, ruhsal bozukluk tanısı almış danışanlara sosyal ve tıbbi destek sağlıyor. Merkezde şizofreni, organik olmayan psikotik bozukluk ve bipolar tanısı bulunan bireylere düzenli tedavi süreci, ruhsal iyilik halinin desteklenmesi, alevlenmelerin önlenmesi ve hastane yatış oranlarının azaltılması amacıyla hizmet veriliyor. Ayrıca danışanların sosyal hayata daha güçlü katılımlarını sağlamak hedefleniyor. Danışan ailelerinin yaşadığı zorluklara karşı ev ziyaretleri, düzenli görüşmeler ve psiko eğitimler gerçekleştiriliyor. Kurum ve kuruluşlarla işbirliği içinde yürütülen çalışmalara Bor Halk Eğitim Merkezi de destek veriyor. Bu kapsamda danışanlara usta öğreticiler eşliğinde çeşitli kurslar düzenleniyor. Merkezde düzenli olarak resim, spor ve fiziksel aktiviteler, seramik boyama ile el işi çalışmaları yapılıyor. Bu etkinliklerin yaratıcılığı geliştirdiği, el-göz koordinasyonunu artırdığı, stres ve kaygıyı azalttığı ve sosyal paylaşımı güçlendirdiği belirtiliyor. Toplum Ruh Sağlığı Merkezi'nde danışanların hem keyifli vakit geçirebileceği hem de ruhsal sağlığını destekleyebileceği güvenli bir ortam sunuluyor. Merkeze gelen bireylere servis imkanı sağlanırken, aile hekimleri, psikiyatri poliklinikleri ve servislerinden yönlendirme ile uygun tanı kriterlerini taşıyan vatandaşlar başvuru yaparak hizmetlerden yararlanabiliyor.